Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde giderim bak. Böyle böyle gidiyordu insanlar. Gördüm ben. Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Böyle oynayacaksan gel öldür zaten beni. Böyle bir şey mi var? Bunlara eleyelim eleyelim eleyelim. Vur kanka. Tamam, birini ben aşağı attım. Aha ben aşağı attım lan çocuğu. Bunda ben... Allah'ım Allah'ım, ne yaptım ben? İki kişi kestim chat. Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoya like attığın zaman da seni çok sever. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosuyla da karşınızdayım. Çok sevilen seri telefon ile Bedwars oynamak serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Şöyle videonun güzel yerine geçmeden önce şöyle dediğim gibi like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, çok sevmiştiniz ilk bölümü, deli gibi like gelmişti, deli gibi ilgi gelmişti. Aynı ilgiyi bu videoda bekliyorum. O zaman sizi bekletmeden hızlı bir şekilde Bedwars'a geçelim. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde sunucuya girdik arkadaşlar. İlk bölümlerde çok fazla noob oynamıştım biliyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim kanser olduysanız eğer. Ama bu sefer güzel oynamayı düşünüyorum. Şöyle soloya hemen hızlı bir şekilde tıkladım ve yeni oyuna dahil oldum. Bu arada şunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. yüz bin abone olma yolunda çok emin adımlarla ve güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz deli gibi abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde geldik buraya aga. Şuradan ekipmanları falan toplayalım. Tamam, şimdi marketten nasıl alışveriş yapacağımı, nasıl şunu bunu alacağım falan unuttum. İnşallah problem olmaz. Şu anda ekranda da görüyorsunuz size zaten. Ee, görüyor olmanız lazım yani, herhangi bir aksilik çıkmaz. Tamam, şuradan demirleri falan fırlat. Oo, bayağı demirim oldu ha. Tamam. Köylü kardeşim gel buraya. Lan köylü. Anam köylüye tıklayamıyorum. Tamam tamam, tıkladım tıkladım tıkladım. Şuradan blok alalım aga. Blok alalım şöyle. Aa tamam, bak hatırlıyormuşum nasıl alacağımızı ha chat. Tamam şöyle alalım. Şöyle bir tane daha al aga. Üf tamam, şimdi bizden kralı yok. Kapat bunu hemen bu ekrana. Bu arada Bedwars oynayan arkadaşlar, telefondan oynayanlar yani gerçekten helal olsun. Oha çocuk bize geliyor bile. <gasps> Nasıl geliyor manyağa bak. Allah oğlum yukarı falan çıkıyorlar. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. İlk elden daha ilk elden bu kadar olmasın ya. Lütfen ilk elden bu kadar olmasın. Ekran falan. Hii, atladı. Allah oğlum. Ya hayır ya hayır. Aa, aa, dur dur dur. Allah yatağımı kırdı. Yatağımı kırdı. Dur dur dur. Öldüreyim bari seni. Oğlum çok zor. Nasıl oynuyorsunuz bu oyunu? Ya bir şey diyeceğim. Nasıl oynuyorsunuz gerçekten bunu? Telefondan oynayanlar lütfen bana öğretin şu oyunu ya. Tamam, heyecanlı bekleyiş sona erdi. Bu sefer double girdim. En azından yanımdaki takım arkadaşım belki bir işler yapar da buradan kurtulabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Takım arkadaşım nerede? Evet, takım arkadaşım olan oyunda tek başıma oldum. Gel İyi peki, biraz daha hızlı oynamaya çalışalım. Elimizden geldiğince şey oynamaya çalışalım. Bu arada telefondan oynayanlar gerçekten ve nasıl güzel oynayabileceğimi veyahut da gerçekten ipuçlarını söylerlerse sevinirim. Bilgisayardan oynayanlar, beni ilk defa böyle görenler de lütfen siz arkadaşlar <laughs> dalga geçmeyin yorumlarda benimle. Siz de çok istiyorsunuz diye giriyorum burada kanserli kanser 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 Bedwars oynuyorum insanlarla yani. Tamam, şöyle hızlı bir şekilde giderim bak. Böyle böyle gidiyordu insanlar, gördüm ben. Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Böyle oynayacaksan gel öldür zaten beni. Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar tamam, şimdi bütün olayı çözüyorum, tamam mı? Bak orada oğlum çok iyi oynuyorlar, ben anlamıyorum. Galiba bilgisayardan oynuyor onlar. Bilgisayar, bilgisayar sürümünden de girebiliyorsunuz ya buraya. Bu sefer artık lütfen bir takım arkadaşım olsun. Bir takım arkadaşı istiyorum kendime. Aa, takım seçmek için Legend rankımızın olması falan gerekiyormuş. Bunlar da baya baya şımarmışlar yani. İyi, inşallah bir takım arkadaşımız olur. Böyle biraz daha kameraya yaklaştım bu arada. Selam, nasılsınız, iyi misiniz? Tamam. Ee, inşallah kazanabilirim bu sefer. İnsan kazanamazsak bile sonlara falan kalalım bari. İlk biz elenmeyelim. Çok sinirlendim ya. Olmadı üçlü dörtlü falan gireceğim. Daha ben burada alışamamışım. İnsanlar geliyor bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. Tamam, yatağımız burada. Bu çanklar niye yüklenmiyor? Abi ben yine mi tek başımayım? Abi ben artık tek başıma olmak istemiyorum. Takımla giriyorum ben ya. Lütfen. Tamam bak, blokları alıyorum abi. Oğlum o çocuk gibi yol yapamam asla da. En azından bir şeyler yapmaya çalışacağız şimdi. Şöyle şöyle tamam. E, eşyalarımızı aldık. Nerede abi? Ver bloğu bana. Ver bloğu bana. Tatlı tatlı gidip kıracağım bu sefer. Hazır mısınız? Bana inananlar, bana inananlar serisinden like atıyorlar şu anda. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer başarabileceğimizi düşünüyorum ben. Hadi abi. Hadi abi. Tamam, yukarıda çıkalım hafif. Evet. Evet. Hadi. En azından bir yatak kırarım. Bence bir tane yatak kırabilirim ya. Bu kadar zor olmamalı. Ne diyorsunuz? Halledeceğiz, halledeceğiz. on dokuz blok. Yeter. Aha, beyaz takım var karşıda. O çocuk da bilmiyor galiba oynamayı benim gibi. Hop, şöyle bir tık yukarı çıkalım tekrar. Hadi hadi. Allah oğlum onlar iki kişi ya. Bak. Hadi. Ho lan. Ya yok abi, vallahi yok. Yatağım da kırılacak şimdi benim, değil mi? Şimdi benim yatağım da kırılacak. Oo süper maşallah. Gel buraya. Gel sana ben bir meydanda chest açtım. Oğlum zaten adamlara vuramıyorum. Bir de gittim sandığı açtım. Ya kankalarım, canım ciğerlerim benim. Şu telefonun ekranıyla, şu telefon ekranıyla nasıl oynuyorsun? Oğlum vurulmuyor bak, tıklıyorum. Tıklıyorum tıklıyorum vurulmuyor. Vuruluyormuş oğlum ama niye? Abi iyi mi olmak gerçekten çok zor. Bak şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Gideceğim. Kendime yeni takım arkadaşları bulacağım. Şurada lobiye çık abi. Lobiye dönemiyorum. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Niye bilmiyorum. Şöyle kaydet ve çık de tamam. Bu sefer, bu sefer squad giriyorum. Hadi. dört olacağız galiba. Artık takımımda benim birileri olsun da ben artık elmeyeyim. Benim gibi oyun, benim benden daha iyi oynayan birileri olsun ki ben de artık bir şeyler yapabileyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak. Göreceğiz hep beraber. Bence bunu, bu eli kazandık ya. Ben squad'ıma güveniyorum. Hadi yeşil takımız. Yeşil takımız. Kim var?
dört kişiyiz, tamam. Bence bu el bizde. Arkadaşlar yolları ben yaparım. Tek yapabildiğim şey yol yapmak zaten. Başka bir şey yapamıyorum maalesef. Şöyle biraz da yakınlaşıyorum size ekranda. Hep beraber <laughs> böyle çok uzak kalmak istemiyorum. Tamam, şimdi ver abi bana buradan itemleri. Bak aga şu işi ben yapıyorum, tamam mı? Yol işinde sıkıntı yok. Ben elmaslara da yol yaparım. Getir götür de yaparım. Siz P V P'cisiniz aga. Ben P V P'ci değilim burada. Bu bölümde P V P'ci olmak istemiyorum. Aha. Tamam, ben elmaslara gidiyorum takım. Hadi takım. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde takım. Hop hop. Aa, bunu yemin ederim oynayanlara büyük saygım var. Telefondan oynayan arkadaşlar yorumlarda kendini belli etsin. Gerçekten sizi kardeşlerim benim. Size yemin ederim kalpleyeceğim <laughs> yorumlarınızı. Benden size helal olsun bir tane. Hepinizin yorumunu kalplemeye çalışacağım. Bu videonun şifresi de ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? İmkansız olsun, evet. İmkansız kelimesini cümle içerisinde kullanmayı unutmayın yorumlarda. Ben de videoyu buraya kadar izlediğinizi anlayayım. Tamam, şimdi geldim ben buraya. Ver abi, abicim. Abicim niye koyamıyorum? Bak buraya blok koymak istiyorum. Oyunum bozuldu. Ben oynuyorum ya, bozulur tabi abi. Koy önüne. Tamam, koy önüne, tamam. Hadi. Hop geldik geldik. Bloğumuz yetecek mi bizim? Hop süper, tamam. Şimdi şöyle yap aga. Hop yolu da hemen çektik. Süper. Tamam, geri dönebiliriz en azından. En azından geri dönebiliriz. Ver abi buradan elmasları bana. İki tane yetmez hiçbir şeyimize. on üç saniye daha bekleyelim mi burada? Hadi bekleyelim. Sonra diğer elması yol yaparız. Ve dediğim gibi arkadaşlar hala buraya kadar izleyip kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. yüz bin abone olmama çok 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 az kaldı. Bu yolda destek olan herkese teşekkürler. Bu arada ee, mutlu yıllar hepinize. Hepinizin <laughs> yeni yılı kutlu olsun, mutlu olsun. Söylemeyi unuttum videonun başında ama umarım çok dilediğinizce güzel ve eğlenceli bir yıl geçirirsiniz diyorum. Hızlı bir şekilde koşuyorum. Hızlı bir şekilde koşuyorum. üç tane e, elma...
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Abi hayır ya. Gerçekten çok özür dilerim. Videoyu izleyen herkesten gerçekten çok özür dilerim ama gerçekten bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten bilerek yapmıyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Benim takım ne yapıyor bu esnada? Abi çok çok sinirlendim şu anda. Ben de kendime çok sinirlendim. <laughs> Özür dilerim ama belki siz şu anda kahkahalar içerisinde gülüyorsunuz ama gerçekten çok özür dilerim. Aha, bizim takım orta yol yapmaya çalışıyor. Helal oğlum. Oğlum niye kırıyor? Bizim çocuk bizi trollüyor ya. Ha yok, yolu düzeltiyor galiba. Hadi bizimkilerle gidelim o zaman. Elmaslardan bize bir şey çıkmadı. Bizimkilerle gidelim. Ana nasıl yol yapıyor çocuk? Koşa koşa yol yapıyor ya. Abi durdu. Ah, maviler de geliyor. Bakın şimdi taktiği açıklıyorum arkadaşlar. Mavilere yandan gidiyoruz, tamam mı chat? Bak izleyin, mavilere yandan gidiyoruz ve harakiri yapıyoruz onlara. Oğlum nasıl koşuyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz bu oyunu? Helal olsun, yemin ederim helal olsun ya. Bir dakika. Şöyle yap şimdi. Birazcık <laughs> birazcık kendimi geri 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 attım. Gerildim. Birazcık şöyle bir e, tamam süper. Şimdi izleyin arkadaşlar. Onlar ortadayken gideceğim ve Ninja'dan onları kıracağım. Bir tane T N T alabiliyor muyuz?
Oğlum. T N T tamam. sekiz gold mu? Oo, kolay gelsin hacı. Hacı kolay gelsin. Maviler bir şey yapıyor. Herkesi kesiyorlar lan ortada. Maviler, siz buna izin veremem. Mavilere gideceğim ve kıracağım. Bana güvenenler şu anda, bana güvenen herkes şu anda bir şeyler yapsın. Kendi halinizce. Düşeceğim diye çok korkuyorum. Umarım düşmem. Zıpla şuradan. Tamam, süpersin. Şuradan koş. Tamam, süpersin. Şuradan koş. Tamam. <laughs> Şu an kendim yemin ederim ilk defa Minecraft oynayan biri gibi hissediyorum ya. Aha bizim atladı lan bizim. <gasps> Ya çocuk. Oğlum boşuna mı ben o kadar hayal kurdum, hayal ettim. Helal olsun lan bizim takıma demiştim ama. Takım bizi taşıyacak demiştim arkadaşlar. Bu sefer hep biz mi taşıyacağız bizim takımları ya? Biraz da onlar bizi taşısın. Gel abi, yine düşmem umarım. üç tane elmas var üstüm. Bak. Çok çok sıkıntı arkadaşlar. Çok küçük geliyor galiba. Bunu büyütmenin bir yolu varsa bunu da belirtirseniz sevinirim yorumlarda. Gel abi hızlısından. Gel abi hızlısından. Götür Erenay. Götür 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 götür. Tamam, buradaki elmas bende arkadaşlar. Takımımda, merak etmeyin. Şunu atayım ben buraya bir. Nasıl atacağım? Basılı tutmam lazımdı sanırım üstüne. Oğlum nasıl atacağım bunu ben? Şöyle yapıyorum. Böyle atabiliyor muyum? Atamıyorum. <laughs> İtem atmayı bulamadım ya. İtem atmayı bile bilmiyorum abi. Dur dur gel sandığa koyalım biz en iyisi bunu. Şöyle yap. Şöyle yap. Tamam hadi bakalım. Gidelim. Diğer elmasları da alalım. Ve takıma en azından bir güçlendirme yapalım. Bir işe yarayalım. Onlar kırıyorlar ediyorlar zaten full. Ben P V P <laughs> atamıyorum. Neden bilmiyorum ama şöyle hızlı gitmeye çalışsam. Çok korktum düştüm diye, biliyor musunuz? Aşırı korktum düştüm diye ama iyi ki düşmedim. Ya çok zor geliyor bana. Bilmiyorum, dediğim gibi siz alışıksınızdır belki. Her zaman telefondan oynayan arkadaşlar ama yemin ederim uğraşılacak şey değil. Kolay gelsin diyorum. Java, Java Edition candır diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Zaten öyle aman aman telefondan oyun oynayan biri değilim. Ve bu gerçekten beni aşırı zorluyor. Bu beni aşırı zorluyor. Ama daha fazla işte e, <laughs> telefondan Bedwars gelmesini istiyorsanız, beni benim kötü oynayışımı görmek istiyorsanız daha doğrusu, videoya like atıp yorumlarda belli edebilirsiniz. Sizin like'larınıza göre devam eder zaten bu seri. Hızlısından gidiyorum. Baya baya da güzel alış, alıştım gibi geliyor. Hadi bakalım. Şöyle şuradan yol da yapalım kendimize. Süper. Tamam, attık kendimizi yemin ederim bir belaya. Hop, indim şeylere de. Elmaslara da. Bir tane daha elmas bekleyelim. Takımımıza bir kılıç güçlendirmesi verelim bari. Tabi e, ölmeden bir şekilde oraya gidebilirsem bunu başaracağım. Hadi. Bence başarabilirim. Hop, hadi koş bakalım Erenay. Koş Erenay. Tamam oğlum, düşmüyorsun, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Elim titriyor. Gerçekten elim titriyor şu anda. Çok stres oldum. Hop tamam, <laughs> başarabildim. Başarabildim, bir alkış istiyorum sizden. Yemin ederim sizden bir alkış istiyorum. Ver abi şunları bana geri. Hop takım, bak size güçlendirme çekiyorum ha. Ayıktınız mı? Aga ver abi bize bu güçlendirmeyi. Tabi. Hop hadi bakalım. Artık kılıçlar ultra. Çaktım kılıçları. Şimdi gidelim ortaya biraz P V P yapalım. Biz de P V P'ciyiz yani burada, değil mi? Gel lan buraya. Don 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 don. Gel aga buraya. Kaçma. Şöyle blok koyalım. Hop hop. Şunu elimize alalım. Zıpla. Süper. Aha buldum. Sıkıştır kanka. Sıkıştır sıkıştır.
Vur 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 vur. Ay, Iron kılıcı var. Hadi. Keseceğim. Keseceğim. Kestim. Ben kestim. Ben kestim. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Hadi bakalım kolay gelsin. Nerede o redler? Gaza geldim. Nerede o redler? Nerede? Göster bana redleri. Göster bana redleri kardeşim. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Kırmamız yok mu arkadaşlar bunları? Bence var. Kankamla beraber gidiyoruz hadi. Uf, ne yaptın oğlum çocuğa ya? Yol yap şimdi bana. Yol yap, yol yap, yol yap. <gasps> Elektrik çarptı lan birine. Lan oğlum niye yukarı çıkıyorsun ya? Kanka ben o kadar biliyorum yok benim ha. Dur. Aha. Buradan zıplayacağız mı? Ne yapacağız? Hadi bir karar ver artık be. Aha eğildi lan çocuk, shift basıyor. Gireyim mi kanka? Gittim gittim. Tamam tamam indim işte. O. Nasıl lan? Anam. Pardon abi büyüksün. Geldim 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 geldim. Hop. Ay. Kırdım. Ben mi kırdım? Yok çocuk kırdı. Tamam eleyelim hadi bunları. Eleyelim eleyelim eleyelim. Vur kanka. Tamam birini ben aşağı attım. Aha ben aşağı attım lan çocuğu. Bunda ben... Allah'ım Allah'ım ne yaptım ben? İki kişi kestim chat. İki kişi kestim arkadaşlar. Oyunu da kazandık büyük ihtimalle. Ya takımıma güveniyordum. Takıma hemen güçlendirmeyi bastım. Bizim takımda da iyi bir çocuk vardı, hallettik hemen. Bunun şerefine deli gibi like istiyorum. Deli gibi like istiyorum sizden. Anca hak ettim ve G G. Ve G G Victory. Bu kadar basitti bu oyun. İşte bu oyun bu kadar basitti. Şöyle hemen buradan artık çıkmak istiyorum. Daha fazla dayanamayacağım çünkü. Tamam. Şöyle hemen lobiye de gelelim. Şöyle lobiye dedim. Oyunun ana ekranına gelelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım çok keyif almışsınızdır. Ben oynarken biraz tilt oldum ama biraz da keyif aldım açıkçası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni yılınız dediğim gibi tekrardan kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.